Hepinize selamlar dostlar. Seven Days'in modlu versiyonu olan Undead Legacy'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm şu parçaları yapmıştık. Hızlı bir şekilde yerleştik buraya. Sanırım artık daha burada zombi doğmayacak. O yönden bayağı bir rahat. Şimdi onunla birlikte o değil, o değil. Şu işimize yarar sanırım şimdilik. Yani şurada kal. Oo, yok sen gitmiyorsun. Mineralli suyu da atalım. Şu parçaları atalım. Başka. Tekrar bir düzenle bize. Şimdi biraz daha azaltabilirsek çok iyi olacak. Şu da gitsin. Bir de etimiz var. Bir yan tarafa gelelim. Buraya deriyi attık. 5 kilo falanmış. Çok fazla bir şey değil. Aleykümselam abi, hoş geldin. Kağıtları atalım. Yakıtları atalım. Normal suyumuz üstümüzde yok. O yüzden kalsın. Mermilerin hepsini kullanıyoruz. Bunun bir kısmını atalım. Diğerleri tamir setleri falan. Şimdi tamir seti demişken biz artık metal döneme geçiyoruz. Yani şunu pek kullanmayacağız. O yüzden onu da attım. Aleykümselam yavru kaplan, hoş geldin. Eğer işiniz yoksa beklerim.
Paramız gayet yeterli. Diğer alet, edevat bunları da biraz azaltalım. Olabildiğince kilo olarak ağırlığı azaltmaya çalışıyorum ki bir eve gidip oradaki malzemeleri olabildiğince getirmek istiyorum. Ve bu arada bir tüccara bakalım. Öyle. Bilmeyen arkadaşlar için malzemelerimizin bir kısmı burada, bir kısmı da ilk doğduğumuz yer olan burada. Oradan gidip özellikle araştırma dataları vardı. Onları alıp gelmek istiyorum.
You don't look so good.
Evet benim.
You might want to get some antibiotics for that.
İş almıştık, tamam. Envanterinde neler var? 10 milimlik 4500 yapıyor. Bizde 3000 var. Kapıyı geç. Diğer aletleri geç. Başka ne yapabiliriz? Bunları alsam bile şu an işime yaramayacak.
Don't let a zombie dog bite you in the ass on your way out.
Çünkü mermi yapımı bayağı bir zor.
And if he does, hey, we'll take care of it.
Henüz masa yapmam lazım. Aslında gece yol gitsem de gündüzden şu görevi bitirsem. Çünkü denizden gitmek bayağı bir zaman harcatıyor. Gece giderek değerlendiririz. Aleykümselam Gökhan, hoş geldin. Neyse vurmayacağım, hadi git. Şimdi bizim boru var mı üstümüzde hiç? Yok. Benim bir tane boru alıp şunu tamir edebilecek halde tutmam lazım. Bir yükten bakalım. Neden hiç zombi yok yine? Ya beni buraya sokma. Aha altı doldu. Ya alanı temizle diyorsun ama zombi doğmadı gene.
Tamam, şunları aldık. Şeyim, aşağı mı ineceğim? Ha, karşıda zombi var, süper. Şimdi o zaman ben şuradan mı ineceğim? Sanırım. Teşekkür ederim Gökhan, iyiyim. Sen nasılsın? Seni sormalı. Dün yayın açma niyetim vardı. Fırsat olmadı. Aa, gelebilirsen beklerim Alperen. Bir saniye, bir saniye ben şu boruyu bir alayım. Yalnız bunlar çok güçlenmeye başlamış. Bizim borunun level'ı yetmez oldu. Şunu bir alalım. Henüz girmedim ama madenciliğe girdiğimde bunlar bol bol kullanılacak. Sevgili çürükçüm, yerde kalırsan sevinirim. Şurada, aha. Tamam, ondan da kurtulduk. Kovboy. Ha, süper. Erken bitti. Bir de burası yenilendiği için ekstra kullanışlı oldu bizim için. Umarım iyi bir şeyler gelir. Demir kazma, demir kazma. Level'ı düşük ama olsun. Cüzdanda olur. Şimdilik kullanmadım onları ama. Ha şöyle ya, bir şeyler gel artık. 556, 792. Diğer kıyafetleri satarız. Heder olduk silah mermi aramaktan. O da tamam. Şöyle boruyu alalım elimize. Karşıda da vardı sanırım. Bir hızlıca gideyim bakayım şuraya. Herkes bayram tatili moduna girdi sanırım. Ufak tefek istisnalar olsa da. Şuradan mantarları falan aldık. Bunu da ver. Nerede? Yukarıda sanırım o. Bunu da aldık. Gelen giden yok. Şuradan gelin bakalım. Neredesin?
Tamam. Bu görevi de bitirdik. İkinci tüccarı bir açsaydık artık. <laughs> Hoş geldin hayatım. <laughs> Şimdi bizim iki tane puanımız varmış. Şimdi geçen bölümde yorum olarak Friozi'nin belirttiğine göre aletleri yükseltmek için araştırma masasını kullanmamız gerekiyormuş. O yüzden ondan vazgeçtik. Bize o zaman kilo lazım. Bunu 5'te veriyorsa yok, 6'ymış. O kötü oldu. Kardiyo tarzı bir şey, sızma uzmanı değil. Acı toleransı, dövüşü. Öldürdüğünde ekstra stamina veriyor ama %10 daha fazla hasar vuruyormuş. %10 daha fazla malzeme veriyor. O da önemli değil. Biz parkuru alalım desem o da pek bir işe yaramıyor. Şimdi bunda gizli zulaları açıyor. O yüzden yine mantıklı olanlardan birisi. Şöyle yapalım. 2 level daha geldiğinde bunları artırırız. Hem tüccarı da geliştirmiş olduk. Bir bakalım ekstradan bir şey verecek mi? Alperen, ben şuradan arkadaş davet edemiyorum. Listeden bulup oyuna katıl diye sen davet yollamayı dene. Sanırım modda davet desteklenmiyor.
Good job. We've got the best prices in the wasteland.
Oo. 9 milimlik mi? Çok yaşa hayatım. <laughs> Şimdi bu 63. 9 milimlik atıyormuş ama bende 9 milimlik az bir şey var.
Nasıl koştum?
56, 63. Ben o zaman bunu alıyorum. Başka iş var mı ablacığım? Getirme. Temizleme.
I've got a bit of a problem.
1.1.
This is dangerous work, but I believe you can handle it.
Tamam, şunu aldık. Tekrardan bir geldik envantere. Ekstra bir şey var mı? Yok. Çok güzel. Henüz paramız yetmiyor. Aa, şunları satabilirim. Para etmiyor ama olsun. Şunlar var. Oo, çelik. F'miş. Sen de git. Bunların da bayağı düşük.
Sen de git. Başka başka başka. Tamam mı? Şundan alayım desem hepsine bir yetmiyor. Aa, ok var. Mantarlar. Satılabilir olan başka herhangi bir şey yok ya.
Alrighty then.
Neyse, zorlamayayım şimdi.
Stay safe out there.
Olan mermiler yeter bize biraz daha. Şimdi bunları attım. 9 milim olarak tabancamız var bir tane. O zaman şöyle yapalım artık. Tamam mı? Buralarda boru var mı? Bir tane boru. Bunda yok. Hepsini götürdüm ben onların. Ya ileride parçalayabilirim de. İlerleyen zamanlarda kötü olacak. Şimdi bize bol bol kitap araştırma falan lazım. Bu arada giderken şu ağacı kessem. <laughs> Taktik de geldi. <laughs> Tamam, aldık. Şimdi modda şey desteği var mı bilmiyorum. Şu ağaçları dikersem biraz yalıtım görevi görüyor mu? Hani mantıken öyle bir şey olur ama modda o özellik var mı emin değilim. Ben şuraya gelmişken saatimiz de 6.30'a geliyor. Şu ağaç malzemeleri atalım. Tamam. Burada yemeğimiz de olması lazımdı biraz daha. Evet, çok güzel. Oo, bayağı kilo yapıyormuş bu ya. O zaman şurada dursun yemek. Hiç bozmayalım onu. Şimdi araştırma olarak birkaç tane daha masamız var. Araştırmamız gereken. Şunu yap. Zaten hazıra konduk. İkinci seviyesi var. 2 tane balta istiyormuş. Baltanın birini satmıştık. Çok güzel.
Ama bir tane daha olması lazım ya. Yaptıktan sonra tier 2 yani ikinci seviyesine geçebiliyormuşuz. Mekanik var. Şeyi nerede yapıyorduk? Araç tamir kitlerini. Araç tamir kiti şeması. Yuh! Bir tane motor, dövme çelik. 240 silgi diye geçiyor da plastik parçası. Bundan falan olması lazım. Akümüz var. Tamam. Peki daha sonra yapmak için bir malzeme gerekiyor mu? Muhtemelen yine diğerlerinden isteyecek. O zaman ben şöyle yalnız bu yayın kapanıyor sanırım. Ara ara. Şimdi demir boru. Heh. Bir tane ver bana şundan. Diğerleri çok önemli değil. Buna bir tane kullanabiliyorum. Bunlara da aynı şekilde. Şu işe yaramaz mı ki? Sanırım yaramaz ya. Bu arada yayında bir sorun var mı? İzleyen arkadaşlar için takılma ya da kasma herhangi bir problem var mı? Ben ara ara donduğunu hissediyorum da. Şimdi buraya gidersem uzaklaşacağım. Benim işim şu tarafta. Olmazsa şimdiden yavaş yavaş gideyim ben. Evet, bende de aynı şekilde yayından atıyor. Yani ikinci bir monitör olmadığı için yorumları telefondan takip edebiliyorum. Ara ara tuş kilidi falan kapanıyor telefonun. Şimdi menteşemiz falan var. Bu saklama sandığından lazım bize. Menteşe, çivi, tahta, demir.